Kuzum şimdi sen Konya'ya gideceksin, tamam mı annem? Tamam bebeğim. Sen şimdi kısırlaşacaksın. Seni oradan sahiplenecekler. Tamam mı annem? Sokaktan kurtulacaksın bebeğim seni. Seni atanlar utansın annem. Tamam mı kuzum? Seni alıp da böyle sokaklara atanlar utansın. Tamam bebeğim. Ama ben seni yerim, çok tatlı bakıyorsun sen ya. Sen ne kadar güzel bakıyorsun öyle ya. Sana nasıl kıyıyorlar annem böyle ya. Kuzum. Annem. Ben seni yerim ama annem ya. Ne kadar ciddi ciddi bakıyorsun sen öyle kuzum. Annem ben seni ağladın mı sen? Gözlerinde yaşlar da var kuzum annem. Ağlamış bakın, görüyor musun arkadaşlar? Annem seni ağlatanlar utansın kuzum. Seni ağlatanlar utansın annem. Kuzum benim kuzum, ağlama bebeğim ağlama. Güzel yuvaya gideceksin sen, tamam mı? Ağlama annem. Ben sana kıyamam bebeğim. Uf benim kuzum annem. Ben sana kıyamam annem. Arkadaşlar nasıl ağlıyor görüyor musunuz? Ah.